Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, bedava A G, bedava uğurlu para, bedava yoldaş parası, daha fazlası sandık indirimleri, U C indirimleri, bununla alakalı bilgilendirme istiyorsanız doğru videodasınız arkadaşlar. Ayrıyeten de tabii ki yine oyuna seçim sandığı geldi. Ona bakacağız. Ne var ne yok ufaktan incelemesini yapacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aslında bu etkinliği ara ara size hatırlatıyorum. Tabii bunun hani bedavasını nasıl hızlıca alabilirsiniz veyahut da nasıl daha fazla alabilirsiniz onlardan da bahsedeceğim. Herkese bedava, bazılarına daha çok bazılarına daha az. Niye? Çünkü U C ile alanlara biraz daha fazla oluyor. U C yatırmayanlara biraz daha az oluyor ama yine de bedava. Şimdi tabii ondan önce hemen şöyle, bu arada ben şeyi açmıştım. Şuradan bakayım, hepsini al diyeyim. İyi, altı tane. Seçim sandığına geldiğimizde arkadaşlar, seçim şans çarkı. Seçim sandığı deyince aklıma da seçimler geliyor. Şimdi abi burada biz hani şunlardan bahsetmiştik videolarda hatırlıyorsanız. Bunlardan aslında silahlarından bahsetmiştik ama daha fazlası da olabilir setlerle alakalı diye. E zaten komutan seti, işte ne bileyim crew seti, bunlardan bahsetmiştik. Sadece burada hani beklediğimiz itfaiyeci seti olmadı ama olsun yani yüzde doksanı oldu diyebiliriz aslında. Ben bir onlu bir de e, tekli açmıştım. Bana bir short bir de şu ayakkabı çıktı arkadaşlar. Siz burada ne çıkardınız? Yani kaç U C'ye veyahut da kaç onluya ne bileyim hangi setleri çıkardınız yorumlara yazın. Bu arada şöyle bir şey varmış, doğru mu bilmiyorum. Ekip üniformasında mesela diyelim sizin elinizde farklı bir renkte ekip üniforması varsa bunu çıkardığınızda ekstradan ikinci olarak gözükmüyormuş. Ve bu renk olmuyor. Ya sallıyorum elinizde kırmızı var. Örnek veriyorum. Yani kırmızıya yakın bir renk olması lazım. Onu aldınız. O hesabınızda var. Bunu çıkarttınız. Bu renk mavi olmuyormuş. Öyle bir şey var. Bunun hakkında bir bilginiz var mı? Veyahut da elinizde vardı çıkarttınız. Öyle bir şey yaşadınız mı? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi tabii birazcık şans oranı bana iyi gibi geldi. Yani sadece onlu ve birli de biraz öyle şeyler çıkması şahsen hoşuma gitti yani. Neyse. Tabii şimdi e, yeni nihai zaten paylaşıldı burada. Gördüğünüz gibi artık geliyor. Buradan yine ben bir üç parçacık kasacağım arkadaşlar. E, on dokuz muydu benim şeyim? Dur bakayım.
Buraya yirmi yaparsam üçü garantiliyorum. Aynen on dokuz. Bir o günlük açalım. Evet yirmi oldu. Hoppa. Tamam. Bunu garantiledik. Çünkü burada indirimli biliyorsunuz. kırka halledebiliyorsunuz şu kısmı. Zaten iki tane vardı elimde. Onları harcayıp üç taneyi garantileyeceğiz. Şunu da bir açalım günlük. Bu hala devam ediyor ama arkadaşlar ay sonunda e, olacak. Ama o zamana kadar yani o ilk attığım videodaki şey olursa olur. Yoksa ne yazık ki kalıyor yani. Haberiniz olsun. Güzel. Taş çıkması iyi oldu. Neyse devam edelim. Şimdi arkadaşlar bunları geçelim. Gelelim meselemize. Hemen ekrana vereceğim şimdi. Geldim abi, geldi. Benim hesabım beş yüz on, beş yüz beş, beş yüz altmış sekiz. Burada gördüğünüz gibi bin beş yüz yirmi üç puanım var. Tamam mı? Abi bak burada ayrıyeten U C indirim kartları alabilirsiniz. beş limitli bunlar. E, çıkartabilirsiniz daha doğrusu. Veyahut da paranız varsa şu puanınız daha doğrusu. Bunlardan da alabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ama ben burada çevireceğim abi. Buradan hani A G kasabilirsiniz. A G de az değil. Set çıkartabilirsiniz. Uğurlu para, e, ayrıyeten işte ne bileyim yoldaş parası falan filan. Burada da şu altmış U C'lik indirim kartını da kullanabilirsiniz. Bunların hepsini buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki bunu nerede bu olay? Bu olay arkadaşlar Midas Buy'da. Midas Buy P U B G Mobile'in resmi U C sayfası. Ben U C'leri alırsam buradan alıyorum genel itibariyle. Burada kendi profilinize girdiğinizde biraz aşağı indiğinizde orada haftalık giriş etkinlikleri var. Oradan bir tanesine tıklıyorsunuz, bedava giriş etkinliğinde zaten. Ona tıkladığınızda puan topluyorsunuz. Bazılarınızda elli puan olabilir, bazılarınızda otuz, bazılarınızda kırk, bazılarında daha fazla puan olabiliyor. Bunları topladıkça arkadaşlar puanlarınız burada birikiyor. Tabi U C alırsanız daha çok birikiyor. O size kalmış bir şey tabi. Ama U C almadan da biriktirebiliyorsunuz. Sonra da buradan açılış yapabiliyorsunuz. Hani bazen hani uğurlu paranız yetmiyor olabilir. Şansınızı buradan çıkartabilirsiniz. Ya bunların hepsi beleş yani. Şimdi bir açalım abi. altmışlık. Benim A G ne kadar? üç bin yüz elli dokuz. Okey diyelim. Neyimiz vardı bizim puan olarak? Şöyle bir. Ee, tamam. O zaman şöyle yapalım. Bir onlu deneyelim abi. beş yüz kırkmış zaten.
Oo, bu sefer bayağı şanssız. <laughs> A G iyi. Araya A G sıkıştırdı, iyi oldu. Oo, bir A G daha çok iyi. O bir A G daha. Hızlı A G kasma. Onasını satayım. Ne oldu A G? dört kere yüz yirmi A G çok iyi. beş kere. Oo. bir, iki, üç, dört, beş kere. Bence çok iyi oldu. Yani şunlar da çıksa iyi olurdu ama beş kere A G'ye gelmesi dört bin yüz on dokuz oldu A G saniyesinde. Güzel. Tamam abi. Hemen bir onlu daha çevirme hakkımız var mı? Var abi. Bir onlu daha çevirelim. A G. Abi. Tamam, A G'yi iyi veriyorsun, onu anladık. Ya bir uğurlu paraya gel, denk geleydi ya. Çıkaranlar oldu mu hiç uğurlu para? Olmuştur illaki. Ben de çıkarmıştım daha önceleri. Yorumlara yazarsınız. bir, iki, üç. Tamam, beş tane yine A G. Ne oldu? dört bin yedi yüz. Tamam. Ne kadar kaldı puanımız? üç yüz seksen üç. altmışla açacağız. Am be. U C'ye geliyordu. Okey. Devam et. Ya tavuğu ne yapayım? <laughs> Şurada keşke şey olsa. Ne o spreyler şeyler bu. Şeyde kullandığımız bedava sandıkta. Alan. Yalnız iyi A G kastım yani. O orası doğru. Ne oluyor lan? Bazen çok hızlanıyor. Bazen bir şey gibi. Okey. Çevir. Hadi. Ya abi. Tamam, çevir abi. Yine A G. Kaldı mı lan para? yirmi üç kalmamış. A G kaç oldu lan hesapta? dört bin dokuz yüz elli dokuz. Harbi iyi A G kastım. Şuraya bakarsak üç tane bundan, beş tane bundan, indirim kart yok. Şşş. Onu biliyoruz zaten. Neyse. Yani şansınıza göre arkadaşlar bazen çıkabiliyor. Yani uğurlu para bu da çıkabiliyor. Ama ve lakin diğerleri biraz daha ağırlıklı çıktı bu sefer. Videoyu ben daha önce altmış U C'lik de çıkartmıştım bu arada. Neyse, etkinlik bu şekilde bayağı işinize yarar diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.